Bugün bebeğe hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz. Ama önce oynayalım. Bugün Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar. Bugün Pro Max oynuyoruz. Bazı nerede zenginim, bazı nerede zenginim. Hala param var. Hiç Robux'um yok. Ama çok harcadım. Keşke harcamasaydım, biraz da toplasaydım. Evet. Şu an oyuma giren varsa, canlı bir şey yapmazsa yani oynayalım sizinle. İsim göstereyim size. Ömer altmış iki yetmiş dört iki yazı arkadaş olalım. Ömer altmış iki yetmiş dört iki. Arkadaşlar ilk arabalardan sırasına başlayalım mı? Başlayalım. İlk şu var. Yani bu ne olduğunu biliyorsunuz. Sadece sanki bayağı hızlı gitmiyor dersiniz. Yani ben yapabilirim. elli yaparım, hatta yüz, iki yüz yapabilirim. Motoru taksan çok uçuyor. Yani bu var tek. Sonra ya arabamız bu var. Böyle üstü açık gibi. Malırsanız üstü açık oluyor sanki. Hatırlamıyorum. Garajı kapatabilirsiniz, açabilirsiniz sanki. Yani bu var tek. Tek değil de araba. Ve şu var. Yani evet, bunu da gezeyim sizinle. Böyle. İsmi unuttum. Şey değil, Lamborghini'mde. Lamborghini. Çok Ferrari gibi uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben böyle şu şu almayacağım çünkü çok pahalı. Onu düşünüyorum. Hatta rengi yoksa diğer seri var bende aslında. Bakın sarı yapayım. Mavi uçuyor. Bu var. Bu da başka arabaları göstereyim size. En sevdiğim arabam bu. Bekleyin. Heh. Bu. İnşallah sizin anneniz babanız size Robux alır. İzleyelim. Böyle uçuyor gibi uçuyor uçuyor. Böyle uçuyor. Şimdi motorda.
Böyle motor var. Sonra şu bir şey var. Böyle bir şey. Üstü açık çok hızlı. Ama benzeyebilirim. Sonra böyle bir şey var, kalıyor. Güzel aslında. Ne oldu unuttum tabii oğlum. Açabilir miyim? Sanki bilmiyorum. Daha çalışma aracı. Polis olur mu? Garajı böyle açıyorsunuz. Ne? Böyle bir şey var. Ya da arabayı böyle koyuyor ya da böyle benzer bir şey koyuyor. Sonra böyle kutu şeyler yerleştirir. Sonra odunlar. Sonra silahlar gibi eşyalar taşımak pardon. Ve e, duvarla işaretlemeyi ve e, eşyalar taşımak. Aynı. Bu ne mi? Ne ya, hatırlamıyorum arkadaşlar. Siz biliyorsanız yazın. Ne diyor? Ağacını boyutu gösteriyor. Sonra hayatımda en sevdiğim silah. Böyle bir şey var. Ama güzel ya. Başka ne var? Bu var. Yani iğrenç bir yer. Bu var. Hapis. Silah roketler. Ve bu ve bu ve bu. Bitti. Sonra böyle gidiyorsunuz. Motor var. Motor böyle. Böyle bir şey bakın. Böyle. Yapabilirsiniz. Ve bir şey baktım da özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim. Ve şöyle bir şey var. Böyle uçabilirsiniz. Böyle bir şey var. Ve son olarak bir bu da var. Son olarak bir daha var. Böyle karda bastığında sanki üstü açılıyor. Evet. Ve böyle ve kamyon. Kamyon. Böyle çok iyi kamyon.
Böyle kamyon, tatil kamyonu. Yani nasıl bir şey? Hmm. Böyle tatile dış, dışarı çıkmış gibi düşün. Ve polis arabası. Ha, pardon, polis motoru. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Araba ne oluyor? Arkadaşlar bu hayvan değil yani, böyle insanlar yapıyor zaten, biliyorum ben. Mesela ben yapmayı bilmiyorum da göremiyorum hayvan. Heh, oldu. Böyle bir şey, bakın bakın bakın. Böyle bir şey. Araba yani. Ve şöyle bir şey var. Bunu görmezseniz ben yapayım. Böyle bir şey yani, bakın. Bu gibi. Bakın. Araba taşıma şey var. Bakın bakın bakın. Gördünüz. Ve şöyle bir şey var. Görmüyorsanız böyle yapayım. Heh. Bakın. Bakın bakın. Böyle. Yukarıda göremiyorum ki. Zaten adamın yüzünden yapıyor bir saattir. Böyle bir şey var. Bu hayatım en güzeli arabayı ya. Hani ben beğendim bir de. Böyle bunu açabilirsiniz. Bakın görüyorum beni. Sonra kapatabilirsiniz. Sonra böyle bir şey var. Tekerlekleri büyük. Ve şu Lamborghini var. Göremiyorum ki. Ha şöyle. Nasıl sizce iyi? Sizin de olmak isterseniz abone like atın. Yani bu aynı araba değil yani aslında böyle bir şey. Böyle bakın. Böyle bir şey. Yani böyle bir araba var. Ve böyle bir şey araba var. Ve son olarak şu var. Bu da çok iyi. Aşırı hızlı. Yani Hello, Hello Bobby gibi araba. Heh, böyle. Ama usta. Başka. Ve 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 şöyle bir araba var. Öyle bir evler var. Şu elleri bakın. Şu var ya, şu yeşil bir şey görüyorsanız o otel. Bu asker evi. Bu uzun bina. Bu e, polis gibi evi. Bu da havuz evi. Bu da şey ya ne diyor. Bu da hapishane evi. Bu da tatil evi. Bu da böyle gezme gibi evi. Onu düşünüyor arkadaşlar.
Bu polis evi gibi arkadaşlar ama bu hapishane. Gördünüz. Hepimiz görüşürüz arkadaşlar. Evi göstereyim size. Otel göstereyim, böyle bir şey. Ya şu başından istiyorum. Korkak gibi değilim ha. Böyle ev. Otel yazıyor. İçeri göstereyim size. Arkadaşlar bir senin çaldığında nasıl yapacaksın biliyor musunuz? Şuradan bakıyorsun. Böyle bakıyorsunuz. Bir F'de böyle asansör diyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Sonra böyle böyle binalar var. Sonra böyle oturacak bir yer var. Aslında böyle nasıl geçeceğimizi biliyorsanız buradan geçiyorsunuz. Oturuyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. on bir ev böyle. on bir yeşil renk. on bir söylüyorum. on iki mavi renk. Ve en güzel ev görmek istiyorsanız like atın. Ve son olarak on beş. Bu en güzel evi. Hem de yani zengin. Ve şu eve bak, ama kızlar için yani. Hadi hepimiz görüşürüz. Bugün videoyu kapatıyorum yani. Hepimiz görüşürüz. Videoyu kapatayım önce. Kapatmadan önce.